Merhabalar, şu anda Akvaryum Lokantası'nın karşısındaki fırındayız. Şimdi bu fırının bir özelliği var. Lokantada yapılan e, paça çorbası, bir paça, bu fırında bir gün önceden hazırlanmaya başlanıyor. Ustam da burada aslında bize anlatabilir değil mi ustam?
Hocam.
Ustam şimdi bu e, kelleyi siz güveç kabında mı pişiriyorsunuz?
Evet hocam.
Şu anda saat kaç mesela? Saat kaçta buraya koyuyoruz fırına kelleyi?
Saat üç buçuk dört sıralarda atıyoruz fırına.
Evet.
Hafif ateşte. Saat dört dört buçuk sabahleyin çıkarıyoruz.
Yani üç, üç buçukta koyuyorsunuz öğleden sonra ertesi gün sabah dört buçuğa kadar burada fırında kalıyor.
Evet, evet.
Fırın yanıyor yani.
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Güveç kabında kelle paça.
Yavaş yavaş kendi haliyle pişiyor, evet hocam.
Evet, bu herhalde Tarsus'ta bu işi bu yöntemi yapan var mı başka şu anda?
Yok hocam. Ha, kel, fırın, fırında yapan arkadaşlarımız var da Tarsus'ta yok yani şu an.
Ben de e, Tarsus'ta fırında ve e,
Tarsus'ta yok. Bu kendi halinde yavaş yavaş pişiyor. Sabahleyin aldığımızda kelle zaten ilik gibi oluyor içinde.
evet yani güveç kabında olması da ayrı bir olay.
Daha sonradan terbiyesi yapılıyor.
Evet.
Evet.
Yani bu kadar uzun süre fırında kalan o kelle artık nasıl nasıl oluyor?
Tabii çok harika pişiyor.
Onu da, onu da sabah geldiğimizi göreceğiz.
Harika pişiyor. Etler ayrı, ayrılıyor kemiğinden.
Anladım. Yani tandır gibi pişiriyor değil mi?
Evet. Tabii.
Aynen.
Tabii hocam.
Tamam ustam, teşekkür ederim. Bakacağız.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, şimdi sabah oldu. Dün öğleden sonra buraya gelmiştik. Fırında pişen, işte o güveçte pişen e, kelle paçayı konuşmuştuk. Şimdi bu kelle paçayı karşı tarafta Akvaryum Lokantası'nda birazdan daha yakından göreceğiz. Burası e, eski buğday pazarı bölgesinde yer alan bir lokanta. Yani Tarsus gastronomisinin ben buraya başkenti diyorum, bu buğday pazarı civarına. Yani bütün lezzetler genelde bu sokaklarda. Zaten ben size buradaki, buradaki bütün lezzetleri zamanı geldiğinde tanıtmaya çalışacağım. Şimdi bakalım bugünkü tanıtacağımız paçayı daha yakından görelim. Evet, Cevdet Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler hocam. Gömleği giy ondan sonra.
Evet, burası Tarsus'ta yani buğday pazarı civarında yer alan bir esnaf lokantası. Ustam bu lokanta kaç yıldan beri vardı?
Lokanta otuz beş yıl oldu.
otuz beş yıllık bir esnaf lokantası. Yani buğday pazarında işte yer alan, genelde esnafların yemek yediği, lezzetin olduğu bir lokanta burası. Yani burası e, yemeklerini genellikle öğleden sonraki saatlerde bitiriyor, tüketiyor. Akşama fazla bir şey kalmıyor. Şimdi ben burada yeni bir lezzetten size bahsedeceğim özellikle. Tabii burada diğer yemeklerden de bahsedeceğiz. Ustam önce yemekleri tanıtalım, ondan sonra paçayı geçelim değil mi? Şimdi burada mesela e, evet,
Görmüş olduğunuz çömlekte güveç.
çömlekli güveç.
Evet, meşhur yemeklerinizden. Bu ne ustam?
İncik et haş. Bu incik et haşlama, kuzu incik et haşlama.
Ha. Şimdi bilmeyenler için tanıtalım. Kuzunun neresi bu?
Arka ayaklarından, her iki ayaklarından, arka ayaklarından iki adet çıkar.
Ha, kuzu.
Ön ayaklar değil.
Ha, kuzunun sadece arka ayağından çıkan incik.
Özellikle arka ayak. Evet.
Bu.
Bunun en büyük özelliği, en büyük özelliği kemiğin içindeki ilikten yapmış olduğumuz sosla suyuna ilave ettiğimizde lezzetine doyum olmaz.
Evet. Evet, yani e, buğday pazarına geldiğinizde bu lokantada incik yeme şansına sahip olacaksınız. Bu incik gerçekten de yani öyle sıradan bir yemek değil.
Serviste tabakta gördüğün gibi şu şekilde.
Evet, servisi de şöyle. Daha yakından baktığımızda bakın patatesle havuçla beraber kemiğin suyu var, ilik var değil mi içinde?
Evet hocam.
Bu kaç saat pişiyor ustam?
Bu yaklaşık bir dört, dört saate tekabül ediyor. Bu bu kıvama gelebilmesi için.
dört saatte pişiyor. Evet, pamuk gibi kıvama geliyor.
Pamuk gibi.
Evet, bu lokantada dediğim gibi şimdi başta söylemiş gibi bir güveç var meşhur. İncik burada yapılıyor.
Et, et, et.
Ustam her gün incik var mı? Ha.
Her gün incik var.
Eskiden haftanın belli günlerinde, şimdi her gün var artık.
Talep çoğalınca, daha önceden pazartesi cumaydı, çarşambaya aldık.
Evet. Evet.
Talebimiz çoğalınca pazartesiden cumaya kadar her gün incik var.
Evet, her gün incik var. Şuradaki ne ustam?
Bu bize özel gelen çalı fasulyesi. İri.
Şalıp. Ha.
Bunun en büyük özelliği midedeki yanma olayı olmaz. Bunun zarı çok ince.
Evet.
Yani bunu ameliyatlı bir insan da yese, mide ameliyatı geçirmiş bir vatandaşımız da yese hiç bu konuda sıkıntıyla karşılaşmaz. Malum biliyorsunuz e, gaz oranı yüksek bir tahılgillerimiz.
Evet. Hı hı.
Ama bizim bu fasulyeden, bize özel gelen fasulyeden bunun zarı çok ince olduğundan dolayı mideyi çok rahatlatır.
Evet.
Bu bizim incik gibi değer verdiğimiz tavuk et haşlamamız. Fakat bizim yapma farkımız fırında. Bunu yağda kızartmıyoruz.
Ha, fırında pişiyor. Anladım.
Bu tamamıyla fırın ve daha sonra servis aşamasına geldiği zaman ocaklarımıza alıyoruz, dinlendirecek şekilde. Nasıl ki bir çayı demletirsiniz, dinlendirirsiniz.
Evet.
Biz yemeklerimize de aynı şekilde dinlendirmeye alıyoruz. Servis saatine yakın. Şu şekilde ben size servis aşamasını göstereyim.
Evet. Ustam bunların fiyatlarına bahsedebilir miyiz? Mesela ne kadar bu tavuk haşlama? Bu.
Yani malum videonun başında dediğiniz gibi esnaf lokantacısıyız.
Evet. Evet.
Esnafımıza, memurumuza, vatandaşlarımıza ekonomi olması bazında şu görmüş olduğunuz bir porsiyon tabağım yirmi lira.
Evet.
Şu şekilde.
Evet, fırında pişiyor ve daha sonra da yani çay gibi demlendiriyorsunuz.
Lo- kesinlikle lokum gibi.
Evet.
Kemiği alın, çıkarın.
Evet.
Lezzetli bir şekilde sunum yapıyoruz.
Evet, şimdi bu lokantada asıl tanıtmak istediğimiz ürüne geldik ustam. Ee, yakın zamanda paçaya başlamışsınız Tarsus'ta. Evet.
Doğrudur.
Evet, şimdi bu paçanın bir özelliği var. Dünden de gelmiş ki hatta karşı tarafta fırında çekimini yapmıştık. Yani saat üç buçuk dört gibi fırına konuluyor. Sabah dört buçuk beşe kadar bu kelle fırında artık bir güzel yumuşuyor değil mi? Pişiyor güzelce.
Ya bu e, paça yapmamızın nedeni müşterilerimizin çok talep etmesinden dolayı bizim standardımız, alışılmış olduğumuz tavuk mercimeğin dışında müşterilerimizin talep doğrultusunda paça işini de e, müşterilerimize e, sunumla alakalı e, ufak da olsa bir küçük çaplı bir çalışma yaptık.
Evet. Evet.
E, bununla alakalı gelen tepkiler e, çok güzel. Bizi e, bu konuda çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Mesleğe vermiş olduğumuz e, sevgiden dolayı. E, bu şekilde müşterilerimizin
Evet ustam. Şimdi şur, şuradan başlayalım.
çürük
Tabağın içine önce paçanın o malzemesini koyuyorsunuz.
paçanı
Fırına pişen, evet malzeme bu değil mi?
bu, bu gece saat üç buçuk sabaha doğru saat altı yedi gibi ve bunun pişimini bunun pişimini çömlek taşlarda gerçekleştiriyoruz.
Evet. Güveç kabında pişti, evet.
Güveç kabında büyük, yani
O da orijinalitesi bu paçanın. Tarsus'ta tek şunu bunu yapan değil mi? Bu şekilde.
bu şekilde bu şekilde kendi fırınımda güveçte kelleleri, parçaları, ayakları pişimini bu şekilde gerçekleştiriyorum.
Güveçte yapan. Evet. Evet.
Daha önceden hazırladım.
Evet.
Bu tamamıyla tamamıyla kelle suyu.
Kellenin suyu.
Kelle ayak dediğimiz bu şekilde.
Evet. Ya.
Tabi bunun öncesini müşterinin talebine göre sarımsaklı, acılı.
Tabii paçanın sarımsaksız olmaz. Sarımsak olmazsa olmaz.
Genelde genelde sarımsaklı.
Evet.
Malum memur abilerimiz, büyüklerimiz e, sarımsak istemeyen de oluyor.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Dediğiniz gibi bu şekilde sunumumuzu gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Peki bu paçanın porsiyon fiyatı ne kadar sizde ustam?
yirmi lira.
yirmi lira. Evet, onu da söylemiş olduk izleyenlerimize.
yirmi lira. yirmi lira. Evet.
Paçanın porsiyon fiyatı akvaryum lokantasında yirmi lira. Burada işte dediğin gibi bir gün önceden güveç kabında pişirilen kelleler sabaha kadar kendine geliyor, yumuşuyor, güzelleşiyor ve burada ustamızın maharetli elleriyle tabakta sunuma hazırlanıyor.
Paçada en büyük özellik suyundadır.
Evet.
Maharet suyundadır.
Evet ustam.
Biz de mümkün olduğu kadar paçanın, kellenin suyunu çok özverili bir şekilde etiyle beraber bir bütün hale getirip müşterilerimizin takdimine sunuyoruz.
Evet. Bir de ustam herhalde pandemiden sonra bu paçayı herhalde burayı yirmi dört saat açmayı düşünüyormuşsunuz. Öyle duydum ben.
Şimdi bununla ilgili altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Ekip, personel konusunda.
Evet.
E, tabii e, bu çalışma yaparken E, deneyimli, bilgili, bu konuya hakim arkadaşlarımızı tercihimizi e, yapıp süreci bu şekilde tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Amacımız burada kaliteli bir hizmet sunabilmek.
Evet ustam. Çok teşekkür ederiz. Yani ben en son şunu söylemek istiyorum. Ben bu lokantada şunu gördüm. Burada bir aile işletmesi var. Karşıda fırında Sedat Ustam sevgisini katarak orada fırında her şeyi hazırlıyor. Burada Cevdet Ustam, diğer ustalarım yani yemekleri yaparken bu işi severek, yani bilerek yapıyorlar daha doğrusu. Ve bu işin hakkını veriyorlar.
Yani bu, bunu yapar iken farkındaysanız mutfağımız, salonumuz da Amerikan e, model dediğimiz evlerimizde e, ki mutfak düzeniyle müş-, müşteri bize geldiği zaman ne yaptığımızı görebilmeliler.
Evet. Şimdi evet bakın şu anda gösteriyorum. Mutfak yani ve salonla beraber, yani salona gelen bir müşteri burada mutfağı, evet mutfağı açık açık burada görüyor.
Salonla bir bütün. Bizim burada ne yaptığımızı,
Her şeyi görüyor burada işte.
bizim ne yaptığımızı görebilir.
Ustam burada çalışıyor. Her şey gözünde, temiz bir yer, düzenli bir yer. Ve gerçekten lezzet bulunabilecek bir esnaf lokantası burası. Akvaryum lokantası. Ustam kolay...
Bu, bununla ilgili bu akvaryum lokantasını e, bizi markalaştıran, bize bu konuda destek veren e, değerli müşterilerimizin e, oluşumuyla bu e, akvaryum lokantasını marka haline getirdik.
He. Evet.
Biz sadece sevgi, sevgimizi kattık, emeğimizi kattık. Akvaryum lokantası bugün Türkiye'de, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Bursa'da, Kayseri'de, birçok vilayette e, sağ olsunlar bu konuyla alakalı bizleri e, puanlamada yüksek yerlerde tutuyor. Esnaf lokantası bizim bu potansiyelimizi daha çok büyük restoran, hayır dedik. Biz esnaf lokantacısı. Çünkü bu işin esnaf lokantacısıyla alakalı bu bir sevgidir, bir aşktır.
Evet.
Yani biz büyük aman aman böyle restoranlar büyük e, üç dört katlıdan ziyade esnafın içinde bir bütün.
Yani kalitemizi büyüttük ama restoran büyütmedi diyorsunuz. Orada kaliteyi büyütüyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Şimdi büyüdükçe biraz e, potansiyel e, işimiz zorlaşır.
Tabii zorlaşır işler. Tabii ki.
Ama biz az ve öz kalmaya, temiz kalmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Ustam çok teşekkür ediyoruz. Size bu Tarsus gastronomisine sağladığınız bu katkıdan dolayı e, tekrar teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Şeref duyduk, şeref duyduk, şeref duyduk.
Kolay gelsin diyorum.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.